Başka türlü seviyorum ben seni. Öyle bedenine kimliğine değil sevgim. Ruhunun benzerliğini kastediyorum ben. İşte o yüzden başka türlü seviyorum seni. Aynı şarkıları mırıldanıyoruz gibi sanki. Aynı rüyalara dalıyordur kalplerimiz kim bilir. Birçok düşüncemiz bile ortak değil miydi? İşte bu yüzden başka türlü seviyorum ben seni. Bir sevgilinin sevgiliye duyduğu aşk da değil ki bu. İlahi aşk desen o da değil. Bin bir türlü. Adını koyamadığım garip bir bağlılık bu. İşte bu yüzden başka türlü seviyorum ben seni. Gökyüzü sanki yakınlaştırıyor gibi bizi. Gönderdiğim selamı iletiyordur yıldızlar sana kim bilir. Ay desen en masum haliyle gülümsüyor bize şimdi. İşte bu yüzden ben başka türlü seviyorum seni. Adını koyamadığım için çok üzgünüm. Başka türlü seviyorum ben seni.